Herkese merhabalar. Ben gayrimenkul yatırım danışmanı Selva Kurt. Bugün neden Kıbrıs'ta yatırım yapmalıyız? Bunları rakamlarla netleştireceğiz. Hadi çayınızı kahvenizi alın. Sohbetimiz başlıyor. Amerika'nın en prestijli Forbes dergisi, Kuzey Kıbrıs ve İskele bölgesine küresel olarak yatırım yapmak ve mülk satın almak için dünyanın en iyi beş sahil ülkesinden birincisi olarak gösterdi. Satın aldığınız gayrimenkul dokuz ila on yıl içerisinde yaptığınız tüm yatırımları size geri iade etmektedir. Yani amortisman süresi dokuz ila on yıldır. Bu amortisman süresi Türkiye'de ise konutlarda yirmi yıl, e, ticarilerde de on sekiz ila on beş yıl olaraktan adlandırılmaktadır. Son yıllarda yirmiden fazla açılan uluslararası üniversite için doksan bini geçen öğrenci sayısıyla çok fazla kiralık daire ihtiyaç duyulmaktadır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Turizm ve Çevre Bakanı Fikri Ataoğlu, geçen yıl gelen turist sayısı bir nokta iki milyon civarında, gelirimiz ise dokuz yüz altmış beş milyon dolar. Bu yıl hedefimiz bir buçuk milyon turist gelmesi dedi. Yeni K K T C hükümet istatistikleri son on iki ayda Kuzey Kıbrıs turizminin önemli ölçüde arttığını göstermektedir. Avrupa'dan yüzde yirmi beş, Kuzey Amerika'dan ise yüzde yirmi ve çeşitli bölgelerden gelenlerin sayısı artış göstermiştir. İskandinavya yüzde elli artış gösterirken hatta Çin'den gelenlerin sayısı yüzde on sekiz artmıştır. Kıbrıs'ta son dönemde kiralık ev talebi artışından dolayı yatırıma yönelik projelerde paralel olarak artmıştır. Kuzey Kıbrıs'ta gayrimenkul yatırımınızı ister arsa, ister daire, ister villa olarak değerlendirebilirsiniz. Gayrimenkulünüzde yapacağınız tatil sonrasında evinizi isterseniz dönemsel olarak kiraya vererekten gelir elde edebilirsiniz. Çalışmış olduğumuz projelerde kira garantili ve kira getirili mülkler bulunmaktadır. İnşaat firmalarının varlık yönetim departmanları çok cüzi bir komisyonla siz rahatça hayatınızı yaşarken kazancınızı hesabınıza göndermekteler. kırk bin sterlinden başlayan fiyatlarla vade farksız sıfır faizle ödeme seçenekleri bulunmakta.
Örnek olarak eşyalı elli bin sterlin almış olduğunuz bir mülkün tüm vergiler, masraflar, aidat ve hatta o cüzi komisyondan bahsettim ya, onları çıkardıktan sonra yıllık ortalama altı bin sterlin gibi bir getirisi bulunmakta. Bu videomda neden Kıbrıs'ta yatırım yapılmalı rakamsal olarak açıklamaya çalıştım. Bunlar gibi detayları öğrenmek için, proje detaylarımızı öğrenmek için nasıl getiriler var, nasıl kira garantileri var, bunlar gibi tüm detaylar için ne yapıyorsunuz? Beni arıyorsunuz. Hatta kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve bildirim yapmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle, sevgiler.